Üzülerek ifade etmek istiyorum ki iki bin yirmi bir yılı bütçesi milletimizin derdine derman olmayacak, tam tersine sırtındaki yükü arttıracak bir bütçedir. Bu bütçe vergi adaletsizliğini arttırarak devam ettiren bir bütçedir. Bu bütçe insanımıza kuru ekmeği reva gören bir bütçedir. Bu bütçe yandaş müteahhitleri koruyan, milleti unutan bir bütçedir. Bu bütçe faiz ödeneklerinin yüzde otuz bir arttırıldığı, çiftçimize doğrudan desteğin ise yerinde saydığı bir bütçedir. Bu bütçe çalışan yoksulları görmeyen vicdansız bir bütçedir. Bu bütçe emeklilere sefaleti reva gören vefasız bir bütçedir. Bu bütçe atanamayan öğretmenlerin, atanamayan sağlıkçıların, işsiz üniversite mezunlarının umutlarını yıkan insafsız bir bütçedir. Bu bütçe annesinden, babasından para istemekten utandığı için gündüz uyuyup gece uyumayan gençlerin onurlarını kıran düşüncesiz bir bütçedir. Bu bütçe E Y T'liye mağduriyetin devam etsin diyen fütursuz bir bütçedir. Bu bütçe devlette saltanatın, şatafatın bütün haşmetiyle devam ettiği bir israf bütçesidir. Bu bütçe bir borçlanma ve faiz bütçesidir. Bu bütçe saray fedailerinin beş maaş aldığı bir yandaş bütçesidir. Bu bütçe içinde millet olmayan, refah olmayan, umut olmayan bir saray bütçesidir. Ez cümle, bu bütçe partili cumhurbaşkanlığı sisteminin iflasının bütçesidir. Değerli dava arkadaşlarım, biz söyleyince oralı olmuyorlar ama o nedenle bu kürsüyü her hafta esas sahibine, yani milletimize bırakıyoruz. Emeklilerimiz, öğretmenlerimiz, işsiz gençlerimiz, kadınlarımız, sağlık çalışanlarımız, zorluk çeken tüm vatandaşlarımız geliyor, derdini anlatıyor. İktidarın duymak istemediği gerçekleri bu kürsüden tüm Türkiye'ye duyuyor, duyuruyoruz. İktidar bu sesi duyana ve gerekeni yapana kadar da bıkmadan, usanmadan bu sesleri duyurmaya devam edeceğiz.